Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. doksan derste A Y T Matematik Kampı'nın geldik yüz sekizinci dersine arkadaşlar ve integralde de onuncu dersimizdeyiz. İntegralde artık belli integralle alan hesaplama kısmına geliyoruz ki Ö S Y M'nin ağırlıklı soru sorduğu kısımlardan bir tanesi burası. Hem grafik bilgisini kullandırtacak bize hem de alan bulmayı kullandırtacak. Benim burada çok güzel triklerim olacak aynı zamanda, onları teker teker inceleyeceğiz. Bundan sonraki dersler sizin için daha kıymetli ve önemli. Soruları teker teker benimle beraber inceleyin, irdeleyin ve bu konuyla ilgili, bu kısımla ilgili bolca soru çözün derim size. Hadi hiç zaman kaybetmeden alan hesaplarına girelim isterseniz. Şimdi geldik belli integral ile alan hesaplamasına arkadaşlar. Bundan önceki derslerde hafif hafif anlatmaya çalışmıştım. Ee, bazı soruları alandan hesaplamıştık ama şimdi resmi olarak alan hesabına gireceğiz. Dediğim gibi bu kısım önemli. Dikkatli olalım. Şimdi o zaman da ben size söylemiştim. Bir eğrinin x ekseni arasında, bakın eğrinin x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını buldurur demiştim integral için. Alanına eşit değildir. Neden? Çünkü fonksiyonun bazen x ekseni üzerinde bazen de x eksenin altında kalabilir. Bakın eğrimiz B, bizim eğer x ekseni üzerinde kalmışsa A'dan B'ye fx dx yaptığınız zaman, yani integral aldığınız zaman integralin sonucu pozitiftir. Yani direkt alana eşittir. Yani bu bölgenin alanı A'dan B'ye fx dx eşittir. Ama eğer benim eğrim x eksenin altında kalmışsa o zaman ben A'dan B'ye fx dx dediğim zaman, tamam mı? Bu bölgenin alanının eksilisini bulurum. İntegralin sonucu negatif geliyor ama alan onun eksilisi olduğunca neye dönmüş oluyor? Pozitife dönmüş oluyor. Anlaştık? Yani sayıca mutlakça birbirlerine eşitler. Atıyorum integralin sonucu eksi üç çıktıysa buranın alanı kaçtır diyeceğiz? üçtür diyeceğiz alanı. Ama alanı üç verdiyse o zaman integralin sonucu kaç olacak? Eksi üç olacak diyebiliriz. Biz tabii şu an ne yaptık? Fx fonksiyonunu benim tabirimle x eksenine yasladık. Fx fonksiyonunu x eksenine yasladık. Yani x ekseninin arasında kalan bölgenin alanını bulduk. Ama ben benim eğrimin bu sefer fonksiyon değil, biz buna bağıntı diyeceğiz. Çünkü gördüğünüz zaman bu bir fonksiyon değildir. Değil mi? Şöyle dikme attığınız zaman ne olmuş oldu? Bu e, tersi, bu <clears throat> şöyle dikme attığınız zaman ne olmuş oldu? Fonksiyon olmamış oldu. Ben bir bağıntının y ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını bulmak istiyorsam o zaman ne diyeceğim? Fy dy diyeceğim. A'dan B'ye. Tabi burada da şöyle bir husus var. Eğer benim eğrim y ekseninin sağında kalmışsa fy dy'ye eşittir bizim alanımız. Anlaştık. Ama eğer benim eğrim y eksenin solunda kalmışsa o zaman bunun integrali, yani fy dy'nin integrali negatif gelecektir. Tabi alan pozitif olduğu için o integralin de eksilisi alana eşittir diyebiliriz. Bunu isterseniz bu şekilde söyleyebilirsiniz. İsterseniz de f'in tersinde x'tir diyebilirsiniz. Yani şu kısım için biz f'in tersinde x diye ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bilginiz olsun. Tamam. Şimdi bu ifadelerden sonra örneklere girerek teker teker tane tane işlemeye çalışalım.
Şimdi kırk dokuzuncu soruda bize diyor ki dik koordinat düzleminde fx fonksiyon grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanları aşağıda verilmiştir. A bir, A iki, A üçü. Şimdi A bire kaç demiş? dört demiş. A ikiye alan olarak kaç demiş? üç demiş. A üçe de kaç demiş? altı demiş. Bana neyi sormuş? Eksi altıdan beşe fx dx sormuş. Şimdi eksi altıdan beşe fx dx dediğiniz zaman şöyle hesap yapacaksınız. Aslında hani integral alanı bulduruyor ya. Alanı bulduracak. Yukarıda kalmışsa benim eğrim, yani bizim bölgemiz, alanımız yukarıda kalmışsa, mesela A birin şöyle düşünelim. Eksi altıdan dört e, kaça? Eksi bire. Fx dx dediğiniz zaman bu integralin sonucu dört gelecek. Yani bu bölgenin alanına eşit olmuş olacak. Ama bize eksi birden ikiye fx dx dediği zaman bunun integrali arkadaşlar bakın alan olarak üç ama bunun integrali eksi üç olacak. İsterseniz ben bunu şöyle topluca şuraya alayım. Tamam. Peki ikiden beşe fx dx dediğim zaman ne olacak? Bizim eğrimiz x eksenin üzerinde kalmışsa integralin sonucu direkt alana eşit olmuş olacak. Yani yukarıda kalanlar artı, altta kalanlar eksi integral sonucuna eşittir. O zaman şu bunları bir bakın, eksi altıdan bire, sonra eksi birden ikiye, ikiden beşe. Bakın bunları birleştirdiğiniz zaman ne olmuş olur? Eksi altıdan beşe fx dx olur. Ve bunun sonucu da ne gelir? dört eksi üç artı altı gelir. Yani cevabımız ne geldi? yedi geldi. İntegral hesabı yaparken altta kalan alanı eksi diye yansıtalım. Üstte kalan alanı artı diye yansıtalım. O zaman direkt şöyle diyelim mi? Burası dörttü. Altta kaldığı için onun integrali eksi gelecek. Üstte kaldığı zaman da onun integrali altı olacak. O zaman direkt cevabımız ne geldi? yedi geldi diyebiliriz. Bu kadar uzatmayız. Ben tane tane ilk soru olduğu için açıklamak istedim. Şimdi geldik ellinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyon grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanları aşağıda verilmiştir. A bir, A iki, A üç diye. Bir tanesi burası, bir tanesi burası, bir tanesi de burası şeklinde. Şimdi şurası dört birim kare. Hatta onu şuraya yapayım isterseniz. Şurası dört birim kare. Sonra şurası sekiz birim kare. Şurası da yedi birim kare. Şimdi bana ne soruyor? Eksi beşten altıya kadar. Bakın başladığınız yeri, bittiğiniz yeri bu tip sorularda dikkat edin. Nerede başlıyor? Burada başlıyor. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Eğer benim alanım, yani bölgem A bir bölgesi altta kalıyorsa onun integrali eksi gelecek. Yani eksi dört olacak. Sonra A ikiye geldik. O yukarıda kaldı. Demek ki integralin sonucu da pozitiftir. A üç aşağıda kaldığı için o kısmın integrali ne olacak? Eksi olacak. O zaman bizim cevabımız ne geldi? Ee, bir eksi üç geldi diyebiliriz arkadaşlar. Eksi beşten altıya kadar. Tamam. Yanlış olmadı değil mi? dört, sekiz, yedi, eksi üçtür diyebiliriz.
Şimdi geldik B şıkkına. Şimdi B şıkkında fonksiyonu da iyi kullanmak lazım ve sınırlara da dikkat etmek lazım. Bak şimdi bana diyor ki eksi beşten dörde kadar, yani şuradan şuraya kadar diyor. Anlaştık? Ve fonksiyonun mutlağı diyor. Şimdi fonksiyonun mutlağını alıyorsanız siz x ekseni altında kalan kısmı yukarı katlayacaksınız. O zaman siz ne yapacaksınız? Burayı yukarı alacaksınız. Yani size diyor ki şu bölge ve şu bölgenin alanları diyor. İntegralin sonucu da pozitif gelecek. Çünkü bizde bu alanlar yukarıda kaldığı için de pozitif olacak. O zaman burası nedir arkadaşlar? dört artı sekizden kaç gelecektir? on iki gelecektir. Çünkü bize ifadenin nesini alın diyor? Mutlağını alın diyor. Yani şöyle bir şey olacak. Şöyle, şöyle, şöyle olacak. Şu bölgenin alanı dört. Şu bölgenin alanı sekiz. O zaman burası eksi beşti. Burası eksi iki idi. Burası da dörttü. Bize ne diyordu? Eksi beşten dörde kadar. Fonksiyonun mutlağının alttan yukarı katladığım zaman alan sorarsa kaçtır diyeceğiz? on ikidir diyeceğiz. Peki burada ne diyor? Eksi beşten altıya kadar integralini hesapla diyor. Sonra bunun sonucunu mutlağını al. E zaten ben burada hesapladım eksi beşten altıya kadar integralini. Eksi üç geldi. O zaman eksi üçün nesini alacağız arkadaşlar? Mutlağını alacağız diyebiliriz. Yani on iki artı üçten cevabımız ne gelir? on beş gelir diyebiliriz ellinci sorumuz için. Hadi bakalım geldik elli birinci sorumuza. Şimdi elli birinci soruda bize diyor ki eksi beşten ona fx dx soruyor. Yani aslında fonksiyonun eksi beşten başlayarak şuradan başlıyorsunuz. Hatta ben mesela çizgi çekeyim ona. Şuradan başlıyorsunuz. Kaça kadar? ona kadar. Fonksiyonla x ekseni arasında kalan bölgenin alanlarına bakıyorsunuz. Buraları. Tamam mı? Şimdi şurası üç birim. Şu üç ise bu da üç. O zaman burası üç kere üç dokuz. dokuz bölü ikiden dört buçuk yaptı. Şimdi buranın alanı pozitif ama eksi beşten eksi ikiye kadar olan bölgenin integrali eksi dört buçuktur. Çünkü integralin sonucu negatif gelir. Eğer ki benim eğrim fonksiyonum x ekseni altında kalırsa. Burası kaç? sekiz. Yüksekliği kaç bunun? beş. sekiz kere beş kırk bölü ikiden kaç yaptı? yirmi mi yaptı? O zaman buranın alanı yirmi. Aynı zamanda eksi ikiden altıya kadar olan integralin sonucu da yirmi. Peki burası dört. Burası kaç? üç. dört kere üç on iki. Burası da altı. Bunun da integrali eksi altıdır. Dediğim gibi fonksiyon x ekseni altında kalmışsa integralin sonucu negatif gelecek. Nereden başla diyor? Ee, eksi beşten ona kadar. O zaman eksi dokuz bölü iki artı yirmi eksi altı.
Yani ne yaptı? on dört eksi dokuz bölü iki mi yaptı? Şurası on dört ise. O zaman yirmi sekiz on dokuz bölü iki yapar integralimizin sonucu arkadaşlar diyebiliriz. Geldik elli ikinci sorumuza. Şimdi elli ikinci soruda bize diyor ki dik koordinat düzleminde birebir ve örten fx fonksiyonu grafiği aşağıda verilmiştir. Tamam. ikiden dörde fx dx, yani iki ile dört arasında fonksiyonun x ekseni arasında kalan bölgenin alanı diyor. Yani burası. Burayı topla. Kimle? Şunla. Kaçtan kaça? üçten beşe f'in tersinde x. Bak bu sefer de ne diyor biliyor musun bana? Y eksenine yaslı diyor. Yani şu bölgenin alanı üçten beşe f'in tersinde x dx. Bu ikinci kısımda mesela şöyle yapalım. Burası A bir, burası A iki olsun. Burası A bir, burası A ikidir yani. Bu ikisinin toplamını soruyor. E baktığınızda hocam şurada bir tane dikdörtgen var deyip buranın alanı yirmidir derseniz, değil mi? yirmi ama hocam şu kısmı çıkaracağız derseniz, yani altıyı çıkaracağız derseniz ne yapmış olursunuz? Cevabı bulursunuz. Bu da elli ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik elli üçüncü sayfaya. Geldik elli üçüncü sorumuza arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde birebir örten fx fonksiyon grafiği verilmiş. ikiden yediye fx, bak fonksiyonun iki ile yedi arasında x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı burası on birmiş. Şimdi hocam burası beş birim, burası bir birim, o zaman buranın alanı beş birim. Sarının tamamı on bir ise buraya kaç kaldı? altı kaldı. Peki vatandaş senden ne istiyor? bir ile beş arasında f'in tersi, yani bakın bir ile beş arasında y eksenine yaslı diyor. Yani bizim buranın alanını soruyor bize. E şimdi burası iki, burası dört, e burası da sekiz yaptı. Yeşil bölgenin alanı ne yapar arkadaşlar? on dört yapar diyebiliriz. Bu da elli üçüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik elli dörde. elli dörtte ne diyor? sıfır ile sekiz arasında fx dx artı eksi dört ile beş arasında f'in tersine x dx diyor. Şimdi tekrar söylüyorum. X ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını hesaplarken integralde eğer eğrimiz x ekseni altında kalıyorsa integralin sonucu negatifti. Eğer eğrimiz x ekseni üzerinde kalıyorsa integralin sonucu pozitifti. Şimdi şöyle bir şey yapalım. sıfır ile sekiz arasında dediğinizde eğrinin x ekseni arasında kalan bölge burası yapıyor. Doğru mu? Şimdi şuraya A desem, tamam mı? Şuraya B desem, şuraya da C demek istedim. İçimden geldi. Şuraya da C dedim. Şimdi gelin beraber düşünelim. sıfır ile sekiz arasında fx dx derseniz integraliniz bak sıfırdan üçe kadar eksi a gelecektir. Orası alan olarak a'dır ama integralin sonucu eksi a'dır.
Sağ tarafa üç ile sekiz arasına geçtiğinizde bu sefer sizin eğriniz x ekseni üzerine çıktığı için integralin sonucu alana eşittir. Yani artı b'dir. Geçtik ikinci kısma. Eksi dört ile beş arasında f'in tersi. Yani sana diyor ki e, y eksenine yasla diyor. Bakın eksi dörtten beşe kadar fonksiyonla y ekseni arasında kalan bölgenin alanına bak diyor. Şimdi ikisi de sağda kalıyor mu? Kalıyor. O zaman artı a artı c diyelim mi? Diyelim. Sonra da bunları toplayalım. Dikkatli bakarsanız bunlar birbirini götürür. O zaman bana ne soruyor? B artı C kalıyor. Peki B artı C ne? Şuradaki dikdörtgenin alanı galiba. Değil mi? O da beş kere sekizden ne yapar arkadaşlar? kırk yapar diyebiliriz. Yine kırkı bulduk. Bu da elli dördüncü sorumuzun çözümüydü dedikten sonra şimdi sıra geldi sağ tarafa elli beşinci sorumuza. Aşağıda dik koordinat düzleminde eksi üç altı kapalı aralığında tanımlı birebir ve örten f fonksiyon grafiği verilmiş. Eksi üç ile altı arasında fx dx artı eksi dört ile iki arasında fy dy. Bu fy dy demek aslında eğrinin y ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını sayesinde bu. Bu da eksi üç ile altı arasında x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı yardımıyla bu. Şimdi şöyle bakın eksi üç ile eksi üçten altıya kadar derseniz fonksiyonun y x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanları bunlar. Ama şimdi şuraya A dedim, şuraya B dedim. Hatta şöyle yapayım. Buraya B diyeyim, buraya C diyeyim, buraya D diyeyim, buraya da E diyeyim. Şimdi eksi üç ile altı arasında dediğinizde bakın şunlar eksi gelecek. Çünkü x eksenin altında kaldı. O zaman eksi A eksi C. Ama şuradaki D ne olacak arkadaşlar? Artı olacak. O zaman orayı da ne dedim? Artı D dedim. Oldu mu? Şimdi ben eksi üç ile altı arasında fx dx'in integralini harflendirdim. Devam ediyorum. Eksi dört ile iki arasında eksi dört ile iki arasında fy dy, yani fonksiyonun demeyeyim de eğrinin y ekseninin arasında kalan bölgenin alanından B, C, E'ye göre hesap yapacağız. Ne demiştik? Y eksenin sağında kalanlar pozitif, solunda kalanlar negatif integrale yansıyordu. Yani buradaki B eksi B diye yansıyacak. C ve E artı olarak yansıyacak. Doğru mu? Çünkü y eksenin sağında kaldı. Bakın neler oldu? Eksi C artı C birbirini götürdü. Eksi A var, eksi B var, artı D var, E var. Şimdi iki tane kısım var. Bir D, E, bir de eksi A, eksi B. Şimdi A B burası. Yani buranın üç, burası dört ise buranın alanı on iki ama burası eksi on iki diye yansıyacak. Buraya geldim. D E. D E dediğin yer neresi? Şuradaki dikdörtgen. iki çarpı altı değil mi? Burası iki, burası da altı, burası da ne yaptı arkadaşlar? on iki yaptı. Toplarsanız kaç gelir? sıfır gelir diyebiliriz. Demek ki bu integralin sonucu, bu integrallerin toplamlarının sonucu neymiş? Sıfırmış diyebiliriz. Yani üstte mi kalıyor, altta mı kalıyor, sağda mı kalıyor, solda mı kalıyor? Onlara iyi dikkat etmek lazım.
Şimdi geldik elli altıya. Şimdi ne yapıyoruz? Şu an sadece eksenle arasında kalan bölgenin alanına göre işlem yaptık. Bu birkaç soruda. Önceki şu an çözdüğümüz sorularda. Şimdi bu soruda mesela integralin normal kısımlarını da işin içerisinde yavaş yavaş katmaya başlayacağız. Şimdi diyor ki dik koordinat düzleminde fx fonksiyon grafiği verilmiş. Pembiş renkli boyalı bölgenin alanı otuz sekizmiş. Burası otuz sekizmiş. Bana ne diyor? dört ile yedi arasında x çarpı f'in türevinde x. He. Hocam bu x çarpı f'in türevinde x'i ben artık öğrenmiş olmalıyım ya da hani ne olduğunu anlamalıyım. Neden? Çünkü bu ifade nerede var biliyor musun? X çarpı f'in türevinde var. Hani bölümün türevinde de var da şimdi bölümün türevi burada çok hayırlı gelmez. Bir de alt tarafa bölümü diye yansıması olacak. Bunu neyin içinde var? X çarpı f'in türevinin içinde var diye düşünelim. Şimdi bunun türevini aldığınızda ne gelecek? Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi gelecek. Bakın x çarpı f'in türevinde x. Bakın x çarpı f'in türevinde x. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki e, x çarpı fx'in türevi de dx kaçtan kaça biliyor musun? Yine sınırları aynı tutuyorum. dörtten yediye diyorum. Şimdi eşittir. dörtten yediye. Şimdi kime? Bir bu parça bir de bu parça. Yani diyorum ki fx dx diyeceğim. Artı bir de ne diyeceğim? Ee, fx diyeceğim değil mi? Şimdi şunu bir dakika. Şunun türevi şununla şunun toplamı. X çarpı f'in türevinde x dx diyeceğim. Şimdi neyi söyleyeceğim? Şurayı söyleyeceğim. Şurayı yazdık. Şimdi burayı yazacağız. dörtten yediye x çarpı f'in türevinde x dx yazacağız. Sonuçta aynı çıkması lazım. Değil mi? Çünkü hani sınırlar da belli. Bu ifade bununla bunun toplamı. Şimdi gördüğünüz gibi bana soru sorarken ben üç tane şey çıkardım. Ama işte burada bana onlar yardım edecek. Şimdi bak bu ifadenin türevi integralden x çarpı fx diye çıkar. Kaçtan kaça? dörtten yediye. O zaman ne diyeceğim? yedi f yedi eksi dört f dört diyeceğim. Şimdi ilk integralimiz bu geldi. Eşittir. İkincisi dörtten yediye fx dx. Yani aslında dört ile yedi arasında fonksiyonun e, x ekseni arasında kalan bölgenin alanı eşit oluyor. Çünkü yukarıda buraya a diyelim mesela. Tamam mı? Buraya a diyelim. Artı bana da sorduğu burası galiba. dört ile yedi arasında. Buraya da x e, ne diyelim? K diyelim. Şimdi benim amacım K'yı bulmak. Peki bakalım. Peki ben şu A'yı bulabilir miyim? Ona bakalım. Şuranın alanı kaç? on iki. Şurası on birim. Şurası yedi birim. Çarparsanız bütün hepsinin toplamı yetmiş yaptı. Şu ikisinin toplamı elli ise değil mi? O zaman buraya ne kaldı? yirmi kaldı. Yani aslında şurası yirmi geldi. Burası yirmi. Şimdi şurayı da doldurursak sorun ortadan kalkar. yedi yazınca fonksiyona on. Burası on.
dört yazınca fonksiyona kaç? üç. Burası da üç. O zaman yetmiş eksi on iki eşittir yirmi artı k. E bunu da buraya atarsak o zaman ne oldu? yetmişten otuz iki çıkartırsanız k dediğiniz şey kaç gelir? otuz sekiz gelir diyebiliriz. Bu da elli altıncı sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik bir, iki, üç, son üç sorumuza. Bu dersimizi bu üç soruyla tamamlıyoruz. Şimdi koordinat düzleminde bize bir parabol vermiş. Y eşittir x doğrusu vermiş. Buna göre mavi renkle boyalı bölgenin alanı nedir demiş. Peki bakalım. Şimdi normalde eğrinin x ekseni arasında kalan bölgenin alanını hesaplıyoruz ama bakın eğrimiz bizim şu an galiba tek bir eğri değil. İki parçadan oluşuyor. O zaman şunu şuradan ayırsam, bir burası desem, bir de burası desem, onu onunla gösterirsem olmaz. Aha gösteremedim. Bir de burası desem o zaman iş çözülür galiba. Şimdi o zaman benim bu noktayı bulmaya ihtiyacım. İşte bunu ben nerede biliyorum? Fonksiyon bilgilerimden biliyorum. Yani iki fonksiyonu birbirine eşitliyoruz. Ne yapıyoruz? Kesiştiği noktayı buluyoruz. Yani x şununla şunu eşitleyeceğim. Çünkü parabol o. Değil mi? X kare eksi altı x artı on. Bu x'i bu tarafa attık. X kare eksi yedi x artı on eşittir sıfır. Bunu çarpanlara ayırırsak x eksi beş, x eksi iki eşittir sıfır. Yani ya ikidir ya beştir. Bu dört olduğuna göre burası ikidir. Zaten bunun devamı demek ki beşte ne yapıyor? E, parabolü kesiyor ama bize burası lazım. Burası iki. Şimdi şurası iki, şurası iki. O zaman buranın alanı iki çarpı iki dört, dört bölü ikiden iki geldi. Bir parçanın alanını buldum. O zaman bir de şu bölgenin alanını bulursam sorun ortadan kalkar. Şimdi orada da aslında iki ile dört arasında şunun altta kalan alanı hesaplayacağım. Yani x kare eksi altı x artı on dx'i hesaplayacağım. Bir de iki ekleyeceğim. iki nereden geliyor? Şuradaki ikiden geliyor. Böylece sonucu bulmuş olacağım. Şu ikiyi silelim önce. Şu integralimizi hesaplayalım, sonra iki ekleriz. Şimdi integralimiz x küp bölü üç eksi altı x kare bölü iki üç x kare artı on x yaptı. Kaçtan kaça? ikiden dörde. Allah'ım hadi bakalım. dört verdim. altmış dört bölü üç eksi dört verdim. on altı kırk sekiz artı kırk. Tam. Değil mi? Ne yapacağım? iki vererek çıkaracağım. iki verdim sekiz bölü üç. iki verdim dört on iki. iki verdim artı yirmi. Sonra cıma. altmış dört bölü üç eksi sekiz. Eksi sekiz bölü üç. Burası normalde sekiz ama eksi sekiz olacak. Şimdi ne oldu Soner? Burası elli altı bölü üç oldu. Şurası da eksi on altı.
kırk sekiz, sekiz bölü üç yaptı bu bölgenin alanı. Peki iki de soldaki kısımda, toplarsanız ne yapar? on dört bölü üç yapar diyebiliriz. Mavi boyalı bölgenin alanı için. Bu da elli yedinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik elli sekize. Y eşittir x küp eksi dokuz x fonksiyon grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgelerin alanları toplamı nedir demiş. Bakın böyle de soru gelebiliyor. Yani size grafiği veriyor, güzel, tamam biz grafik çizmiyoruz öyle olunca ama şimdi benim galiba x küp eksi dokuzun x'in grafiğini çizmem lazım. Şimdi şöyle yapalım. Y eşittir x parantezinde x kare eksi dokuz. X çarpı x eksi üç çarpı x artı üç. O zaman benim galiba üç tane çarpanım var. Ve bunların kökleri kimdir arkadaşlar? sıfır, eksi üç, üç. Aslında bu bir polinom olmuş oluyor değil mi? Eksi üçten, sıfırdan ve üçten geçecek. Yani şu şekilde bir grafikten bahsediyoruz. Bu arkadaş y fonksiyonu değil mi? Fx fonksiyonu. Şimdi şöyle yapalım. Bana ne soruyor? Bu bölgelerin alanları toplamını soruyor. Şimdi geliyorum soruma. Bu fonksiyon tek fonksiyon mu? Bakın bir. Tek fonksiyon. O zaman bunların alanları eşittir diyebilir miyiz? Deriz. Orijine göre simetrik çünkü. Nereden anladım? Çünkü bu tek fonksiyon. Şimdi burası eksi üç, burası sıfır, burası üç. O zaman bir tanesini bulsam iki ile çarpsam olur. Hangisini bulalım? Sağdakini bulalım. sıfırdan üçe x küp eksi dokuz x diyelim. Yalnız bulduğum integralin sonucu negatif gelecek. Nereden biliyorsun hoca? Çünkü eğriyi dikkatli incelediğiniz zaman x eksenin altında. Bakalım bir. X üzeri dört bölü dört eksi burası dokuz x miydi? dokuz x kare bölü iki. Kaçtan kaça? sıfırdan üçe. üç verirsek seksen bir bölü dört eksi üç verirsek seksen bir bölü iki yaptı. Şimdi bunu iki ile genişletirseniz eksi seksen bir bölü dört gelecek integralin sonucu. Ama buranın alanı şu f dediğiniz şey bu sefer ne geldi? seksen bir bölü dört geldi. Ama bizde ne kadar var? iki tane s var. Çünkü bölgelerin alanları toplamı demiş. O zaman iki s'ten ne gelir bizim cevabımız? seksen bir bölü iki birim kare gelir diyebiliriz. Bu da elli sekizinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik elli dokuza ve dersimizin son sorusuna. Eksi üç altı aralığında tanımlı bir f fonksiyon grafiği birim karelere bölünen şekildeki dik koordinat üzerinde verilmiş. Eksi üçten altıya o zaman galiba vatandaş bu bölgelerin alanlarını bul demiş. Oradan da integrale geçiş yap demiş. Üstte kalan pozitif, altta kalan negatif. O zaman şimdi şurası iki. Solda bir yamuk var. bir, iki, üç, dört. Burası dört. Burası da dört. Değil mi? Şurası dört. O zaman yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. altı, yirmi dört, on iki. O zaman buranın alanı kaç geldi? on iki geldi. Şimdi şurada da bir yamuk var.
Değil mi? Burası iki birim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş birim. Burası iki birim. Buranın alanı da nedir? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Burası da yedidir. Şimdi şurada bir on ikimiz var. Şurada bir yedimiz var. Bak şimdi geldik şuraya. Bakın şurası kaç birim? üç birim. Burası kaç birim? üç birim. Abi bir şey söyleyeyim size. O zaman buradaki kelebek kanatları oranlı, hatta eştir diyebilirim. Çünkü üçe üç olduğuna göre bu iki üçgen benzer, hatta eş üçgenler. Yani buranın alanı A ise buranın alanı da A'dır. Ama integral istiyorsa benden bunun integralini ile bunun integrali birbirini ne yapar? Götürür. Çünkü alttakinin integrali eksi gelecek, üsttekinin integrali artı gelecek. E toplayınca eksi A artı A sıfır gelecek. O zaman bizim integralimizin sonucu şurada on iki vardı. Şurada da yedi var. Bunları toplarsanız ne yapar arkadaşlar? on dokuz çıkar diyebiliriz. Bu da elli dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yapmış olduk? İntegralde onuncu dersimizde tamamlamış olduk. Hadi bakalım bir sonraki ders görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın, sıkı çalışın. Hoşça kalın.